Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? Ee, ben hazırlandım, giyindim. Bugün günlerden cumartesi, saat on iki falan işte. Can'la konuştuk. Bana yanıma almam gereken birkaç parça şeyleri söyledi. Onları hazırladım. Turgay dayımlara, Tuncay dayımlara kalmaya gidiyoruz. Yengemler bizi uzun zamandır yemeğe davet edecekti. Hep böyle aksıyordu. Bugüne kısmetmiş. Anneannemle dedem de dünden oraya gidip orada kalmaya başladılar. Ben de bugünden gideyim istedim. Bu arada videolarımda çok soruluyor. Hep anneannen, deden, annen nerede diye. Çok özür dilerim. Bu ilaç hala beni mayıştırıp esnetiyor. Ee, anneannem, annem dişlerini yaptıracaktı İstanbul'da ve İstanbul'da hem çok daha uzun sürüyor hem birazcık daha fazla tuzlu. İşlemler de hızlı ilerlemiyor biliyorsunuz. Muhammed de dedi ki Fatma'nın beyi, anne gel sen burada hem Fatma ile bebeğin yanına biraz daha dur hem de benim burada birazcık elim kolum uzayabiliyor bir yerlere, daha hızlı bir şekilde yaptırtırız dedi. Annem de kalktı oraya gitti. Ama gelecek birkaç güne sanırım. Çünkü dişlerinin yapılıp gelmesi daha fazla sürecekmiş. Böylelikle hem dişleri için gitmiş oldu hem de e, Fatma ile bebeği de arada görmüş oldu. Annem o yüzden yok. Annem o yüzden görmüyorsunuz ki zaten annem videolara çıkma, çıkmayalı bayağı uzun zaman oldu biliyorsunuz. E, dayımlara gideceğiz. Ben üstümü giyindim. Can öğlene kadar çalışıyor. Can gelecek. E, bir saç yıkamasını yapacağım. Bu saç ekiminden sonra yıkamalarını ben yapıyorum. Saçını her gün yıkıyoruz. Sonra hemen o bir şeyler atıştırır. Çıkar gideriz. Güzel. Aktif bir gün olacak. Ben de erkenden hazırlandım. Hala kahvaltı yapmadım ama. <laughs> Ben şöyle geçen gün yaptığım mantarlı soteden bu kadarcık kalmıştı. Böyle Can'la yeriz diye beklettim dolapta. E dışarı çıkacağız. Hem bu bozulmasın hem çok seviyorum. Hem de kahvaltımı böyle aperatif hemen yapıp kalkmış olurum. Şimdi Can geldi. Şöyle bir e, Ribol'un duş jelinden almıştım. Trendyol'dan şu beşli olarak. Fiyatı bayağı hesaplıya geliyor. Bir de çok çok güzel kokuyor. Şöyle içeri geçelim hemen. Kardeşimle Enes de burada. Onları da iki dakikada tost yaptım.
Ama çok
Aşkın açamadı kapı, kanatlanıp uçamadı yer mi var?
Yer mi var kalbimi seve seve sana veririm. Bir kere de benim için ölsün yar.
Ölsen yar diyor.
Ölsen yar mı? Ölsün yar.
Ölsün diye beddua mı edilir?
Niye İsmail Y K Allah be bela ceza okuyor?
O İsmail Y K bunu yapsa olur. Bana bir çerçeve borcun var.
Ne oldu? Düzelttin ki onu.
<laughs> Tam bozma bence, hiç yapıştırıcı alıp yapıştıralım onu.
Silikon var evde.
Artık yani. Allah Allah.
Güzelmiş beyaz ha.
Yok yok, çikolatanın tadı hakikaten güzel. İyi.
Benden geçer not aldı.
Benden de. Yani hava çok güzeldi.
Şimdi aldın mı şeyi?
Kapattı. Neyi?
Nakdi.
Yok. Ama onu Ali'ye verdim ben.
Nerede?
Hastaneye gitti ya, annem öyle söyledi.
Ha.
Ama olsun, çekeriz. Şimdilerde var.
Çekelim.
Ay ne oluyor be? Yani değil mi? Garip garip. Ha bu da mı BİM'den geliyor bu ses?
Bu BİM'den geliyor. Diğeri BİM'den mi bilmiyorum.
Ayağını mı sürüyorsun? Misafir mi gelsin istiyor? Hadi. Hadi.
Akbil yüklüyorum ya.
Geç hayatım. Buradan.
Kesin ha? Öyle mi?
Hı.
Öyle mi?
Merhaba. Merhaba. Berra Nur. <laughs> Hayatım çıkarsın mı?
Geçmiş olsun.
Yıkanız.
Ver poşeti çocuklara.
Yıkanız ortaya.
Anneanne saç ektirmişti.
Saç ektirdi. Pasta aldık.
Çok uzun bir saç bekliyordu herhalde.
Bu tohumunu bıraktık oraya.
Ha.
Onu sulayacağız, çıkacak.
Aşkım.
Ha.
<laughs>
Aa.
Güzel mi?
Hı hı.
Güzel almış mıyız? Şekli de bozulmamış. Abini de göster istersen. Çağır buraya.
Abi gelsene bir. Şunları ben bayılıyorum. Bak.
Hey, yengemin efsane mercimek çorbası. Burada da var. Tavuk sote.
Ya alma.
Pilav. Ha, havuç tarator yapacak. Salatasını yapmış.
Akşam yiyeceğiz.
Evet, yemekten sonra hep beraber yeriz.
Hı hı.
Aşkım benim ya. <laughs>
Babaanne, babaanne. Gel gel, Hatice abla bir şey söyleyecek. Çok önemli, çok önemli. Yap bakayım.
Hadi yap bakayım. Benim sana gösterdiğin gibi.
Böyle ama. Elini böyle vurarak yap. Heh.
Heh.
Babaanne, babaanne.
Baba. Babaanne, babaanne.
Çok önemli, çok önemli.
Çok önemli.
Gel. Ha, ha, git şimdi baba.
Şoka verdi diye.
<laughs> Gel ben gel git oraya anneannene.
Böyle ama bak böyle gözleri büyüt. Babaanne, babaanne.
<laughs>
Yap bakayım. Babaanne, babaanne.
Tam dizlerine vur o zaman.
Şuralara.
Evet. Kız ne olmuş haberin yok de.
Babaanne, babaanne.
Söyle bakayım, yap hadi.
Babaanne hadi gel, Hatice ablamlar geldi.
Hayır. Hatice ablam ne yapmış diyeceksin, o da merak edip gelecek. Tamam mı? Hadi git.
Nereye?
<laughs> Babaannenin yanına ya. Ya. Şöyle sofrayı hemen hazırlıyoruz. Berra Nur. Masa konuşmanın, konuşmamızı da yap.
Televizyonu açayım mı açmayayım mı?
Ne?
Ne?
Hadi
Sofra duası biliyor musun sen?
Evet. Sofra duasını biliyor musun?
Biliyorum değil mi? Yemeğimi,
Bismillah.
Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
yemeğimi yemeden.
Yemeğimi yemeden.
Yemeğimi yemeden.
El açtım Allah'ımın sana.
El, ver desene.
Ha, tekrarlayacaktık değil mi? Baştan başlayalım hadi bismillah. Bize bakarak söyle.
Yeme yemeğimi yemeden.
Ekran. Heyecan yok.
Yemeğimi
Yemeğimi yemeden.
El açtım Allah'ımın sana.
El açtım Allah'ım sana.
Akıl sağlıklı doğruluk.
Akıl, sağlık, doğruluk.
Güzel huylar ver bana.
Güzel huylar ver bana.
Yemezsem büyüyemem.
Yemezsem büyüyemem.
Okuluma gidemem.
Okuluma gidemem.
Çabuk çabuk yiyelim.
Çabuk çabuk yiyelim.
Okulumuza gidelim.
Okulumuza gidelim.
Bize yeter Allah'a.
Bizi yaratan Allah'a
Her zaman dua edelim.
Her zaman dua edelim. Amin. <laughs>
Caddedeki yarış kazaya son buldu. Yoldan çıkan otomobil
Ne?
Sanki benim doğum.
Doğum günün gibi değil mi? Evet. Evet. <laughs> Oo, sen bundan mı yiyeceksin? Ben de yiyeyim o zaman.
Çok güzel tadı pasta.
Hmm.
Şunu bir tane bak.
Eylül öyle mi?
Bak Hatice'ye.
Çirkin mi olmuş?
Vallahi Eylül'cüm Hatice ablam düşünsün.
Hatice abla, Hatice abla şey Can abimin eşi. Saçları açılırsa ben çok mutlu olurum.
Saçları çıkarsa ben çok mutlu olurum.
Ha.
Baksana güzel olmuş saçları. Bak düzelmeye başlamış.
Yine evet. Çok yakışıklı olacak Can.
Hemen kararmış bak.
Sonra
Bir hafta kadar çok güzel olmuş.
Duydun mu Can?
Oo,
Diyor ki yakışıklı olacak sonra ben ona bayılacağım diyor.
Hep öyle öyle mi? <laughs> Tamam.
Eylül, annenle bize yemek yaparsın, bizi çağırırsın. Biz o zaman sizde uyuruz, tamam mı?
Evet, o zaman bizde Şimdi Elif yengenin misafiri.
Yarın gideceğiz mi çelik çekime?
Ha, gideceğiz.
Kaçta?
Anne,
on iki buçukta çıkarız.
Gelecekler bunlar bize.
Can abine sor.
Hı?
Peki ne zaman geleceksin de.
Ne zaman geleceksiniz?
Saçlarım çıkınca geleceğim.
<laughs> Saçlarım çık. Senin için yakışıklı olmayı bekleyecekmiş.
yirmi tane anestezi, ondan sonra da
Marka.
Can bak.
Şey yapıyor.
Marka.
Arkanı dön dedi.
Arkayı dönmez diyormuşum.
Ay, arkada bak şurada.
Ya burası kalkıyor.
Ha.
Aşağıda bir bolluk var.
Bak bak şuraya bak kızım bak. E, sağ ellerinde.
Aha.
Bak şurada
Evet evet, kat izi var arkada.
Biz annemle orayı beğenmedik.
Evet.
Ben şu adamı
Dön şimdi baba ama
Can baksana. O televizyon kaçmıyor. Önce abadıma bak.
Yok dedi.
Yakışmış dayı.
Sen daha iyilerini layıksın.
Hayır,
Hayır.
Arkadaki o potluk var bir.
Onu aldırırım ben.
O da Ütü, ütüyle mi artık o?
Hayır O kesin.
Hayır hayır, olmaz o.
Arkayı çevir.
Bak
Arkayı çevir. Arkayı dönme. Ya dönme dur. Oynama. Bak şurada bu şeyi.
Kol kısım. Evet evet.
Onu ben yaptıracağım terziye.
Tamam.
Hala terzi asla değiştir.
Bak güzel. Bu böyle dar istiyor.
Hmm,
Tamam.
Tamam, arkanı çevir, bızdığı var bak. Yok dur dur.
Dön, dön.
Bak, ama bir dakika, bu sinifit önü kapatamazsın ki dayı. Sen önünü mü kapatıyorsun?
Hayır kapatmıyor.
Bak.
Böyle.
Ba abi hiç geri verilmez bak. Şurayı kanda kattıracaksın.
Hmm.
Bura açmayacak, tamam mı? Süper ceket.
Elle bile dikilir belki T L'ne birine.
Ama bura şey ettiği zaman bunu böyle ettiği zaman böyle oluyor.
Canım yine sokalım, az deneyelim bakalım. Az dur.
Bu böyle olur zaten.
Ama sinifit almış bir de bunun önü kapatılmaz.
Şşt, hayır, hayır.
Sinifitlerde ceket önü kapatılmıyor.
Hayır kapatmıyor. Ya bak kolunu böyle yedince oluyor.
Ha. Ha, bayağı şey oluyor.
Ha.
Evet. Evet, tamam.
Ama böyle hiçbir şey etmezse güzel duruyor. Ben anlamadım bundan bir şey. Hı.
Elimi cebime atsan da yapıyor değil mi?
Evet evet.
Elini cebine atmayacaksın.
Ama burada şey var bak şimdi ben size göstereyim. Burada
Dayı bu cekete ne gider biliyor musun? Düğmelerini de komple çıkartır yaptır biliyor musun? Şeyli düğmeler var ya.
Bak şurada şöyle bir sıkıntı var bak göstereyim ben size.
Cekete güzel gider yani.
Ceketi anladı. Şu kuyruk yerinde.
Ha.
O astarda ya o.
Astar.
Şurada büzme var.
Atıyor.
Bak şurada. Benimkinde de olabilir bu.
Evet.
Şurada bak büzme var.
Yok, seninkinde büzme yok.
Yok seninkinde hiç yok ama.
Sanki.
Sen, seninki çok düzgün baba.
Yok,
Bunun astarı da değiştirilebilir. Senin astar değiştirilemez de.
Hayır bunun astarı çok güzel.
Burada astarı niye değiştirmiş bu?
Astarı değiştirmeyecek.
Yok, buradan-
Kassanı alacak bak. Şurayı sökecek şey. Can.
Kasnağını alacak.
Bak burayı sökecek, tamam mı? Burayı sökecek. Bunu yeniden dikecek bu astarı. Anladın mı? Bu böyle oturacak. Ceketi güzel bunun.
Dur az getir bakayım ben.